Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerin karşısına farklı bir video ile çıkmaktayım. Yaklaşık kanalda bir aydır devam eden çekilişi bugün açıklayacağım. Evet, tam bugün açıklayacağım. bin sekiz yüz yirmi altı elmas çekilişi. on kişi katılmak istedi. Sadece yedisi katıldı. Geri kalan üçü katılamadı. Kazanacak kişi sayısını şöyle göstereyim. üç kişi arkadaşlar. Sadece üç kişi. Onlardan herhangi bir haber gelmezse de yedek kişi sayısı da üç. bin sekiz yüz yirmi altı elmas. Şöyle katılan kişileri de göstereyim. T R Bero, F F Slayer, F F Cobra, V E C, Samper X, Son Player ve Bora Kocasarı. Bu arkadaşlar çekilişe katılmaya hak kazandı. Şimdi çekeceğim. üç, iki ve bir. Kazanacaklar şimdiden hayırlı olsun. Evet, kazanan talihli kişiler Bora Kocasarı, T R Bero ve Son Player. Yedek kişiler ise F F Slayer, F F Cobra ve Samper X. Eğer kazanan talihlilerden bir şey gelmezse, herhangi birinden bir şey gelmezse yedek kişilere gidecek bu. Ben bunu burada hatta şöyle bir fotoğrafı çekeyim. Evet. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bir ay kadar sürdü çünkü herkesin katılmasını bekledim. Her ne kadar yüz otuz abone olsak da yani elli katılımcı falan olur diye düşündüm ama bu yanılttı beni. Ee, on kişi katılmak istedi. Sadece yedisi katıldı. Geri kalan üçü e, şartları hepsini yerine getirmediği için katılamadı. Tekrar dediğim gibi kazanan arkadaşlar tebrik ederim. Elmasları en kısa zaman içerisinde ellerinde olacak. Bir haftada olabilir, on günde olabilir. Hiçbir fikrim yok ama en kısa süre içerisinde ellerinde olacaklar. Kazanan arkadaşlar bana Instagram üzerinden yazsınlar veya direkt bu videonun yorumlarına yazsınlar. Ee, ki daha kolay alışveriş yapabilirim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.